Damn, you can't vouch. You don't know what the fuck you really talking about. You wasn't with the crew. You wasn't.
Tepki Kolik'ten başlayalım. Hangi Twitch yayıncılarını?
Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hemen hop bir baktık gözde hemen hemen geldi. Twitch denilince aklına gelen ilk yayıncı kim?
Efe.
Neden?
İzliyorum Efe'yi.
Hı hı. Seviyorum diyorsun.
Seviyorum da Efe'yi aynen.
Abi üç tane isim var be. dört tane isim var benim gözümde tekeller.
Aa, Vales'in kamerası duruyor.
Ya aynılar, aynı anda geliyorlar diyeyim.
Tamam söyle o zaman hadi abi.
Abi Jahrein.
Tamam bitti.
Elraenn.
Elraenn. Niye öyle dedin? Ayıp. Tuğkan abi.
Söyleyemiyorum doğrusu.
Elraenn.
Ne?
Elraenn.
Evren.
Elraenn, Elraenn. Elraenn değil.
Aga be, Vales'in çerçevesi kalmış lan, çok üzücü.
Evren.
<laughs> Çerçevesi kalmış, kendisi yok.
Abi ben Türkiye'nin en meşhur yayıncılarından beş tanesine gittim. Sordum ve onların en sevdikleri yemekleri öğrendim.
Oo.
Ee,
Hmm, Batuhan masayı kaldıracak şimdi.
devam et.
Şimdi seninle yayıncıların en sevdikleri yemeklere tepki veriyoruz Batuhan'cığım.
Evet be, işte bu be, işte bu.
Şu an ayağımı çekip şey yapmamaya çalışıyorum.
Tut. Yeni al.
Kasaya dokunmamaya çalışıyorum.
Alacağım şimdi sana. Şimdi seninle yayıncıların en sevdikleri yemeklere tepki veriyoruz.
Oh yes! Yes, thank you yayıncılar.
Yavaş.
Thank you very much. Yayıncıların en sevdiği yemeklere tepki. Çok iyi, çok iyi.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
<laughs> Muazzam.
Ee,
Seviyorum be, var mı diyeceğin beni.
ya yemek bölümü olunca siz niye böyle gaza geliyorsunuz ya? Kıtlıktan çıkmış gibi.
Çünkü annen çok güzel yapıyor.
Sana gelmediler mi abla? Çok ayıp.
Ee, tabii ki her yemek bölümünde olduğu gibi yine yemeğini yediğimiz kişiler hakkında neredeyse kimsenin bilmediği ilginç bilgiler de vereceğiz.
Tamam.
Bana sordu da bilmem koymuş mudur ya da iki, iki parça ekmek koyar belki.
Sıcak mı? <laughs> Yoksa yine yağı donmuş şeyler mi getireceğim tatlış?
Tuğkan abiyle başlıyoruz.
Okey.
Elraenn'le başlıyoruz. Elraenn'in en sevdiği yemeği getiriyorum sana.
Bakalım Tuğkan abi en çok neyi seviyor?
Tukan abi, Tukan Bey, Tukan. McDonald's falan sev ya. Ne olur. Keşke Arby's sevsem. Böyle güzel pesto soslu bir makarna da yerim.
Ha, var mıyım en sonda? Olur olur, bana sormuştu çünkü, evet.
Pilav üstü kuru. Ama böyle yaprak sarma falan da olur.
Burak'la konuştuk.
Makarna mı? Başka ne olur? Karnıyarık.
Abi benimkini herkes sövecek ya eğer koydularsa.
Aman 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 kim geliyor? Burki geliyor. Burki Latta geliyor.
Bunu açmayalım.
Niye?
Devamı gelecek. Ben Tuğkan abiye sordum.
<laughs> Bana sövecekler.
Abi dedim, en sevdiği yemek nedir?
<laughs>
Hı hı.
Şimdi insan bekliyor ki bir tane yemek söylesin bize.
Evet.
Tuğkan abi sağ olsun menü söyledi abi. Dur devamını getiriyorum daha.
Açtım. <laughs> Kanka açtım ama çok iyiymiş.
Güzel.
Ya info vermeyin.
Aa, cacık ha?
Şey işte spoiler vermeyin.
Cacığı açmayalım.
Güzel.
Devamı gelecek.
Cacığı açmayalım ne demek lan? Cacık duruyor zaten burada.
Bu dedi olmazsa olmaz dedi. Bunu da koyduk.
Okey.
Tuğkan abi cacıkçı.
Tövbe estağfurullah.
Açıyorum.
Hadi bakalım.
Güzel yenir ya bu. Güzel güzel yani mide doyurmalık.
Tata! Hemen izle. Karnıyarık dedim.
Dolma dedin, dolma.
Karnıyarık dedim.
Karnıyarık iyidir.
Vay güzel, karnıyarık.
Zevkli bir bey.
Evet, Tuğkan abinin en sevdiği yemek şehriyalı, şehriyeli,
Şehriyalı. <laughs>
İyidir karnıyarık.
şehriyeli tereyağlı pilav, kızartma karnıyarık, cacık ve yanında kola.
Abi.
Tuğkan abinin favorisiymiş.
Abi müthiş bir menü ya. Müthiş bir menü yani.
Dünyada en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi patlıcan.
Aha.
İkincilerinden bir tanesi kıyma. Mükemmel bir kombinasyon.
Sever misin karnıyarık?
Ben patlıcan yiyemiyorum. Neden? Ceviz, patlıcan gibi böyle acı değil de böyle bir tuhaf bir acıtır ya dili.
Ya dondurma falan demedim ben ya. Berkaycığım hoş geldin.
Evet.
Onları yiyemiyorum işte.
Çivi.
Ha ha aynen. Böyle çok canıma acıtıyor ama etini falan yerim. Okey, gayet güzel.
Tamam. Ya şey, yemek zorunda değilsin bu arada ya.
Ya, ya değil mi?
Abi.
Değil mi öyle?
<laughs> Üsteleme
<laughs>
Ben yerdim.
istersen yani.
Patlıcan acıtıyor çünkü dilimi bayağı ama güzel.
Bakın şimdi söyleyeceğim. Neyse benimkine gelince söyleyeceğim.
Ben bunu tabii ekmekle yerim çünkü ben kolay kolay doymuyorum.
Eğer bu videoda varsa.
Ama şimdi burada bayağı bir yemek gelecek.
Patlıcan iyidir ya. Etli patlıcan severim.
Ne oldu lan? Ha, sıcak.
Güzel olmuş değil mi?
Çok iyi. <laughs>
Müko. Bir kere benim patlıcan en sevdiğim sebze.
Hmm.
Emirhan buradan izle.
Oğlum çok iyisin ya. Teşekkür ederim Tuğkan abi. Teşekkür ederim Burak, Burak Tatlıcı.
<laughs> Bana sövecekler. <laughs>
Mesela bir insanın favori yemeği pilav ve karnıyarık olması hakkında ne düşünürsün mesela? Çok devrik bir cümle kurdum, anladın yani.
Saygı duyuyorum.
Şimdi abi kendisi hakkında bilgileri vermeye başlıyorum. Yemek yenilen bir ortamda kalan son lokmayı, içeceği veya tek kalmış herhangi bir şeyi yiyemiyormuş veya içemiyormuş. Bunun nedeni ise biraz enteresan. Kendisi dokuz yaşındayken, yani çok eski zamanlardan bahsediyorum Batuhan.
Evet.
Babası Almanya'dan şeker getirmiş yanına.
Adama sen şimdi yaşlı mı dedin?
Kendisi dokuz yaşındayken, yani çok eski zamanlar şimdi kaç, biraz yaşlı biliyorsun Tuğkan abimiz.
Hı.
Ee, babası <laughs> Almanya'dan şeker getirmiş abi yanında. Tuğkan abi de babasının getirdiği bu şekerleri ondan habersiz yiyip bitirmiş.
Hmm.
Babasının arkadaşları misafirliğe geldiğinde Babasının arkadaşları misafirliğe geldiğinde babası ona getir şu şekerleri de ikram edelim dediğinde Tuğkan abi aşırı vicdan yapmış ve bu durum ona bir ders olmuş.
Akşama sancı başlamış. Öleceğim, çok tatlı.
O gün bugündür başka insanları çok düşünür olmuş ve masada son kalan hiçbir şeyi tüketmemeye başlamış.
Ya Tuğkan abinin bütün davranışlarının böyle bir orijin hikayesi olması.
Abi evet ya, her şey bir hikayeye bağlanıyor ya yani. İkinci bir hikayesi daha var abi Tuğkan abinin.
Abi benim de hikayem var ama anlatamıyorum.
Anlat abi.
Küçükken evde misafirler varken onları korkutmak için tuvaletteki kirli çamaşır sepetinin içine saklanmış.
Ben de yapardım onu.
O sırada tuvalete evdeki misafir girmiş, kapıyı kapatmış, klozete oturmuş,
<laughs>
Ve?
başlamış çatır çutur şey yapmaya.
Ee, şu an anlatman çok güzel bu. Evet.
<laughs> Başlamış çatır çutur
Tamam, evet, devam et.
<laughs> Çatır çutur.
Ne yapmaya başlamış?
Sıçma.
Ha ona aynen. Amacı misafiri korkutmak olan Tuğkan abi orada misafirin bütün büyük tuvaletini yapmasını izlemek zorunda.
Çatır çutur ne ya?
<laughs> Kalmış küçücük çocukken bir de yazık travma anasını satayım yani. Bu da böyle bir hikayesiymiş Tuğkan abinin.
Niye karnıyarıkla ne alakası var? <laughs>
on üzerinden Gözdeciğim bu favori yemeğe kaç puan veriyoruz?
Yani menü olduğu için dokuz buçuk yani.
on puan verdik. Çok güzel diyor, müthiş diyor.
İnanılmaz iyi.
Zaten patlıcan kıyma lezzeti yaratan bir şey. E ben bu lezzeti seven bir adamım. yedi sekiz.
yedi veriyorum patlıcanı.
Evet evet koymuşlar.
yedi veriyorsun.
Karnıyarık, evet aynen.
Sormuştu zaten de iki bölümde mi koydu acaba diye düşündüm.
Oğlum yemiyorsun ki, nasıl yedi verdin buna?
Ya hani böyle şey, bana böyle şey geldi, karakteristik geldi bu yemek. Hani onunla çok rahat özdeşleştirebildim ha, karnıyarık okey falan.
Evet.
Bir de böyle cacık, kola, özellikle de bahsetmiş ya sana hani bu da olsun yanında tereyağlı işte irmik falan içinde.
Peki. Aynen.
Buna mı? on veriyorum ya.
Güzel bir Türk yemeği aslında diyebiliriz gerçekten.
Seni sona bırakmış. E, astrolistler en son gelir hayatım.
Tuğkan abi ağzının tadını biliyor ama arkadaşlar Batuhan gibi yemeyin, onu da söylemek istiyorum. Ha, bok veririm gerçekten.
Ben bu arada ben yemeği böyle yiyorum.
Ya ben kusarım buraya.
Öyle yemeyecektin abi, öyle yenir mi o ya? Allah Allah. Tuğkan abi selamlarımızı iletelim buradan. Seviliyor kendisi.
Oha hepsini yediler.
Sıradaki kişi.
Hı.
Ya ama bana en son... Neyse benimki, iyi ki benimkini sona koymuşlar.
Hype.
O, o trollenebilir.
Hype.
Tamam. At seviyor.
At mı?
Ya kızım tamam da yani bu...
At sevmeye giden. Ama öyle bak kodladım ben, at sevmeye gidiyor.
Herkese merhaba ben Okul.
Efendim?
Yok bir şey.
Senin de çok seveceğini düşündüğüm bir yemek. Çağrı'nın en sevdiği yemeği koydum abi.
Çağrı güzel bir şey seviyordur ya. Ben güveniyorum Çağrı'ya.
Abi troll o.
Diririra.
<laughs> Kek kek. <laughs>
Voila.
Çok iyi lan.
Şuradan.
Şırdan mı? Ama şırdan severim.
Really?
Ya şırdan çok seviyor olamaz bence.
Bana ben de inanmadım.
Ben severim şırdan ya.
Yani troll bu.
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle.
Şırdan.
Abi ya bu ne ya?
Ben bir kere kahvaltıda şırdan yemiştim abi.
Bu çok çirkin görünüyor oğlum. Ben bunu duydum, ne olduğunu biliyorum da.
Ne o?
Testis bu yani.
Ne yapıyorsun lan?
Saygı duyarım abi.
Vallahi kahvaltıda şırdan yemiştim.
Uzaylı gibi bir şey bu. Half-Life'deki canavarlara benziyor biraz.
Evet.
Moralim bozuldu ya.
Sevmiyor musun şırdan? Hiç yedin mi bu arada, onu sorayım önce.
Abi yedim. Hiç beğenmedim.
Abi bak benim hiçbir suçum yok. Tamamen Çağrı yani, anladın mı?
<laughs> Gerçekten bu muymuş en sevdiği yemeği?
O bunu dedi yani. Bilmiyorum, bunu dedi.
Hay Allah'ım ya, pislik herif.
Pislik herif. <laughs> Şırdan güzel bir şey ya.
Saygı duyarım.
Ben yedim.
Saygı duyarım.
Ya normalde biliyorum böyle tutup ısırarak yemem gerekiyor.
Onu yapalım hemen. Ha, tamam.
Yapmayalım. Çok kötü kokuyor. Hayır. Dur.
Ne oluyor ya, bir şey girdi odaya.
Bir fenalık.
Şırdana geldi zaten.
Sinekler girdi arkadaşlar şırdanı görünce.
Şırdan iyidir ya.
Peki Çağrı'nın...
Çağrı'ya başka nimet mi kalmadı ablam? Ha canım.
Bu gerçekten bir hayvanın testisi falan yani değil mi?
Hayır değil oğlum. Şey ya.
Nasıl değil lan?
Sakatat yani.
Nasıl ya?
İçli.
Penisi değil mi bu hayvanın bu?
Hayır abi değil değil.
Gerçekten mi değil?
<laughs> Salak.
Oğlum bu kadar benzeyemez herhalde yani. Aa.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya?
<laughs> Muhabbete bak.
Hay Allah.
Yani çok şırdan, şırdan ya çok güzel bir şey zannetmiyorum ama olabilir tabii ki de
<laughs>
Evet.
şırdan.
Şırdan aşermezsin anladın mı?
Fark.
Hani canım şırdan çekti hakikaten demezsin.
Ya evet doğru.
Bu arada şırdan genel olarak sevilen bir şey de değil.
Çok sıcak bu arada.
Ben çok şey, şey yiyorum ama tabii bazı
Ben de ağzımdaki
Niye söylemedin?
tercihlerim var.
Niye söylemedin? Çok sıcak.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
İçecek var mı? <laughs> Yandım, ağzım yandı.
Dur su vereyim, dur dur. <laughs> Ya Çağrı şu insanları düşündüğün durma anasını satayım.
Oha abart.
Ya
Ya yemek zorunda değil
Millet
Çağrı bu ne birader, bu ne ya?
ki.
can çekişiyor ya.
Ay inşallah, inşallah benim söylediğim şey güzel gelmiştir ya.
Çok büyük karaktersizlik Çağrı bu yaptı. Ben net eminim bu senin en sevdiğin yemek değil yani.
İnşallah benim söylediğim şey güzel gelmiştir.
Bu, bu puşluk.
Ha, aynen.
<laughs> Puş, puştur. Tamam, abartacak bir şey yokmuş. Yeniyor. <laughs>
Bekleyin, sabırsız olmayın.
Biliyorum abi ben bunu sözümü.
Hmm.
Limon dökseler biraz daha güzel olabilir bu arada üzerine.
Hmm. Yok ya ama. Hiç benlik değil.
Ben bu tarz yemeklerin üzerine limon dökmeyi çok seviyorum.
Kötü mü? Ay iç iç.
Çok sıcaktı. Ağzımda böyle parçalandı. Her biri çok sıcaktı. Böyle çok ciddi bir sınav verdim. <laughs> Seni dinlerken o sırada.
Limon gider be chat.
Hafif.
Limon sıkmak işte.
Benlik bir lezzet değil.
Sineği dışarı almamız lazım.
Evet. Boka geldim.
Nasıl abi tadı? Bir, hiç yememiş birisi nasıl tarif edersin bunu?
Kokoreç tadı var ama daha yoğun.
Yok abi, kokoreçin tadı kötü.
Kötü değil bu arada. Baharatsız kokoreç yedin mi?
Hayatınızda hiç yanmış kokoreç yediniz mi? Daha doğrusu hayatınızda hiç güzel kokoreç bulabildiniz mi? Ben ne zaman kokoreç yesem yanmış kokoreç denk geldi. İğrenç, yemin ediyorum ya.
Ne işte onun gibi.
Şu Türkiye'ye abi yanıyor ya kokoreç.
Gerçekten çok enteresan bir arkadaşım
Abi yemin ediyorum kömür yiyorum kokoreç yerken ya. Ben nerede bulduysanız söyleyin arkadaşlar. Ben kokoreç yedim, midem bozuldu, kustum.
Çağrı. Şöyle ki kendisi uyurken abi sohbet edebiliyormuş.
Yani
Hı hı.
Yani birisi onunla konuşsa o da konuşuyor. Soru sorsa cevap verebiliyormuş. Ama yanında davul çalsa uyanmazmış. Uykusu çok ağırmış.
Kadıköy'de yemiştik diyorsun.
Uyur gezer.
İşine gelirse hareketi bence.
Vallahi
Çok iyi.
Aynen aynen değil mi?
Okey sadece böyle.
benim midem bozuldu İstanbul'a gelince.
Konuşabilir ama ha, eylem yok.
Bunların üzerine bir daha abi uyur gezermiş ve hatta astral seyahat yapabildiğini iddia ediyor kendisi.
Kaç kere kokoreç yedim. Ben her türlü yemeği yedim bu arada.
Çağrı bir robot mu acaba?
Ben tam bir midesizdim eskiden.
İnsan olmadığı kesin şimdi.
Eyvallah.
Evet. Ve hatta astral seyahat yapabildiğini iddia ediyor
Mideci Ahmet diyorsun.
<laughs> Hadi bakalım.
kendisi.
Yapılabilir mi astral seyahat sence?
Çağrı yaptığını iddia ediyorsa yapılamaz gibi geliyor <laughs> yani bana, düşündüm ama yani.
<laughs> Evet, kendini görüyorsun, dünyada dolaşıyorsun.
Abi. Evet, bayağı doğaüstü bir şey. Bak.
Denedin mi hiç yapmayı?
Yok.
Ben denedim ya.
Ben,
<laughs> Yatıyorsun, çıplak falan da yatmanı öneriyorlar falan öyle işte daha rahat mı çıplak?
Önermiyorlar, zorunlu diye biliniyor.
Yok hayır, ben normal, ben üstümde bir tane battaniye vardı böyle.
Tamam.
Karnına bir tane işte e, çengel böyle şey girecekmiş gibi onu, onun soğukluğunu hisset, hayal et falan diyorlar. Daha sonra seni tam göbek deliğinin oradan işte bir şey çekiyor böyle yukarıya doğru çekildiğini hissetmen gerekiyormuş.
Benim bildiğim kadarıyla
Ya hani olay şu. Sen bunları hisset, gözünü aç, kendini göreceksin falan, çıkacaksın.
Yüksekten kendine bakacaksın gibi bir şey.
Yani.
Bazı geceler enerjisi çok yüksek oluyormuş ve bu durumlardaki çıkış noktası su ve denizmiş.
Vay. Çok uzaklara gidiyormuş.
Su ve deniz derken
Bunları hayal edip yoğunlaştığında kendi bedenini yatakta görebiliyormuş abi.
Ne güzel.
on üzerinden şırdana favori yemek olarak kaç puan veriyorsun?
Yani ben iki Lezzetli bir şey ama ben favori yemek olarak Ben severim, Favorim değildir.
Bana dümen gibi geldi. <laughs> Ya şimdi hakkını yemek gibi olmasın ama yani bilmiyorum öyle bir şey oluyorsa.
Olmaz.
Ne bileyim.
Değildir yani.
Ee, Nimet olduğu için beş.
İyiymiş.
Ya Çağrı kusura bakma ama ben bir veriyorum.
Abi ben altı vereceğim, benlik değil. Çünkü ben kokoreçtir, midyedir bilmem ne de yemeyen Ya moruk yemek sonuçta nimet, anladın mı?
Trollüyor ya bence bizi.
Hani gidip de üç verilmez buna. Çünkü böyle tadında kötü bir şey yok. Bana ters.
Bence de bence de bizi trollemiş.
iki puan veriyoruz.
Evet, o da yiyeceklere saygım olduğundan. Hem görünüşü hiç hoş değil, hem de tadı hiç hoş değil.
Hayır şey de diyemiyorum. Biz sana böyle mi yaptık da diyemiyorum. Çocuğa böcek yedirttin yani. <laughs> O da haklı yani. O da öcünü aldı tabii. E tabii.
Onun öcünü de sizden aldı. Yine
Evet yine bize girdi yani. <laughs> Yine tatlıcıya bir şey olmadı abi. Öyle hayat, tövbe estağfurullah.
Sıradaki kişi Gözdeciğim Pelin.
Aa, Pqueen.
Pqueen'in en sevdiği yemeği.
Aa benim canım kim bilir ne seviyor. İnşallah McDonald's seviyordur.
Beyti. Beyti de yenir be.
Aa, Ellerinde yağ olduğuna göre evet. Zeytinyağlı dolma falan mı var? Ha.
Beyti yenir.
Gözdeciğim bunda ufak bir e, sıkıntı yaşadık, onu söyleyeceğim. Öncelikle bir açalım.
Pidesi var bunun, kebap.
Oh yeah. My girl Pelin.
Ha Adana dürüm mü o?
Oğlum, çok iyi Ay güzel.
Adana
Beyti. İyi ki en sevdiğin yemek bu.
Beyti, ha.
Vallahi çok güzel. Evet, gerçekten.
Bize Pelin'in en sevdiği yemek beyti.
Çok uzun zamandır bu arada beyti yemedim.
Beyti bu değil.
Yoğurt.
İşte beyti normal sarılı da olur, açık da olur. Siparişimiz yanlışlıkla açık gelmiş. Diğer arkadaşlarımızın kapalı olacak. Bir de sizinki açık.
Abi sıçacağım ya, niye? Bu beyti değil bu arada.
Ne Beyti beyti ya.
Şu an ağzım sulandı.
Belli arasında değil mi? Akacak neredeyse.
Yok Adana'yı da öyle sarıp sarıp kestikleri
Allah'ım ne olur sıcak olsa.
Başlıyorum ben izninle.
oluyor ya, o yüzden Adana mı olabilir?
Abi afiyet olsun. Afiyet olsun.
Adana'yı da severim bu arada. Güzel Adana yapıldığında güzel oluyor gerçekten.
Acıktım ya.
Yani Adana'nın iyisi de iyidir yani bayağı.
Yemesen mi?
Olur, ben yiyeyim.
Hayır hayır.
<laughs>
Ama yoğurdu eksik sanki ya.
Çok iyi.
Yoğurtsuz yenmez ki beyti.
Nereden söylediniz bunu?
Tadına bakalım.
Hmm. Hmm. Müthiş. Oğlum kim yaptı bunu?
Eksik.
Çok iyi.
Abi Pelin hakkında ilginç bilgilere geçiyoruz.
Hı hı.
Uyku problemi olan bir arkadaşımızla karşı karşıyayız.
Ay bir de bu olay vardı doğru.
Pelin Baynazoğlu gece ses olmadan asla uyuyamıyormuş.
Ben de ışık olmadan.
Ben de ses olursa uyuyamıyorum.
Yok kanka, bu biraz enteresan bir arkadaşımız yani. Uyumadan önce ortamda ses olması için mutlaka televizyonu açık bırakırmış.
Benim arkadaşım müzik açıyor mesela telefonundan.
Ayrıca bulunduğu yerde elektrik kesilirse hemen olduğu yerde yere çöküyormuş ya da olduğu yere oturuyormuş abi.
Oha çok ilginç.
<laughs> Çok iyi.
Ve ışıklar gelene kadar da oturduğu yerden hiç kalkmıyormuş.
<laughs> Tavşan gibi ben ışık tutunca kalıyor ya o da.
<laughs> Aynen kalıyor böyle.
<laughs> Çok acayip tatlı bir özellik bence bu. <laughs>
Bitmedi. Pelin Baynazoğlu çok gerilince, sinirlenince veya korkunca parmak şıklatıyormuş.
Ekse benim hikayemi çok duydun. Tuvalet hikayesi.
Acayip ya.
Şimdiden söyleyeyim de.
Düşünsene ışıklar kesiliyor falan.
Bilenler bilir yani tuvalet hikayesini.
Oturuyorsun bir yere parmak şıklatıyorsun.
<laughs>
Ben biliyorum o tribi.
Stres atma yöntemi gibi yani aslında.
Bu. Evet.
Evet, korku atma, stres atma.
Bence ya Pelin çok tatlı kız ya. Sürekli gülüyor ya.
E, çok pozitif.
Bence bence bu bilgiler yanlış.
O verdi.
Bence Pelin uykusunda da gülüyor.
<laughs> Salak.
Elektrikler kesilince de gülüyor.
Evet.
Sinirlenince de gülüyor, ağlayınca da gülüyor.
Evet.
Bence öyle.
on üzerinden bu favori yemeğe Batuhan kaç puan verdik?
on bir.
Beyti ben çok severim. Açık konuşmak gerekirse bu iyi bir beyti değil. Bir daha buradan söyleme yani.
Hı hı. Ya onu değil, sen normal beyti puanlayacaksın.
on.
Bu şey yoğurtluyken buna da on üzerinden on puan veriyorum.
Video sesi az mı? Son sesti aslında video.
Yani yemek güzel, tercih güzel. sekiz.
Video sesi fonda.
yedi veriyorum.
Aa, abi.
Ama hani şeye karnıyara sekiz verdim ya ben tamam yani okey yedi değil. dokuz verelim ya. Bilmiyorum, benim için bu kadar önemli değil bunlar.
Tamam lan şaka. Yok yok. Yok yok tamam şaka yapıyorum.
<laughs> on.
<laughs>
Efe var mı Efe?
Efe yok abi.
Aa niye koymadın Efe'yi ya?
Efe. Bir dahaki bölüm abi.
Ağız tadımız Efe'yle çok uyuyor.
Sıradaki kişiye geçiyoruz.
Evet geçelim.
Sıradaki kişi Efe Uygaç.
<laughs> Ya.
<laughs> Efe'nin en sevdiği yemeği getiriyorum.
Troll.
Güzel. Ben galiba Efe'nin en sevdiği yemeği biliyorum ya. Söylemişti bana. Ee, zeytinyağlı biber dolması. Domatesli üstünde. Limon.
Oha harbiden lan.
Evet efendim. Afiyet bal şeker olsun.
Let's go. Oh yes. Very nice.
Oo, zeytinyağlı mı?
Bir tane mi koymuş? <laughs> Gerçi o kadar yediler doğru.
En sevdiğin yemek bak. Bak Efe.
Limonlu. Ben bunun kabuğunu çok seviyorum.
Bak Efe diyor.
<laughs> Saygı duyarım. Keşke tabii benim zevkim olduğu için. Sarma deseydin.
Bir tane evet o şey gibi duruyor yani bok gibi.
Biber dolması.
Yani bir tane ay
Evet, zeytinyağlı.
Annesi daha güzel yapıyordur ama.
ay nimeti öyle denir mi ya Allah'ım affet ne olursun.
Bence bu bir anne yemeği. Karnıyarık da anne yemeği.
Evet, Efe'nin en sevdiği yemek abi
Ya.
Allah'ım özür dilerim.
Ya.
zeytinyağlı, fıstıklı, kuş üzümlü dolma.
Efe gör gör.
Tövbe tövbe haşa ya.
Hmm.
Yenir abi.
Batuhan hemen girişti arkadaşlar.
Yenir abi.
İnce çalışıyor şu anda.
Tabii.
Ben çok özür dileyerek
Ne?
Tövbe tövbe tövbe.
ben kabuğunu yiyemiyorum.
Chat benim adıma da tövbe diyeyim de.
Nasıl ya?
Oyum ben.
Nasıl
O zaman
Tövbe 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 tövbe.
nasıl nasıl bir şey?
gidin pilav yiyin anasını satayım <laughs> tepkisi gelen kızım ben.
Ya onu diyecektim.
Limonun üstüne mi sıkıyorum?
Evet.
Başka nereye sıkacaktım ki?
Nimet, yemin ediyorum.
Limon sıkınca gerilen insanlar vardır ya. E bütün tadı gidiyor falan diye. Sen...
Yok lan saçma, ben küçükken bile ekmek atarken çöpe üç kere alnıma öte şey yapıp atardım yani. Bunu daha çocukken yapardım. on yaşındayken falan yani, dokuz
Bozuyor diye
Hı.
yaşındayken falan.
Efe limonlu yiyorum, bir de limonsuz yiyeceğim.
Ya sadece şekil olarak ona benzettim niyeyse.
Bunu ben de çok seviyorum. Zeytinyağlı yemekleri genelde e, normal et yemeklerine falan tercih ediyorum. En, evet, en sevdiğim şeylerden biri mesela meze.
Valla.
Böyle yirmi dört saat her gün meze olsa sadece yiyebilirim.
Buna böyle tek atarsan da çok büyük hayvanlık.
Şimdi e, şimdi şimdi ben yemek bitirmeye çalışıyorum. Ben israf hiç sevmem. Böyle ya israf bir şey aldığımda hep kalbim acır yani.
Tadına bakacağım dedim, dolmanın yarısına tek attım.
O yüzden dikkat ederim.
Ben nasıl bir hayvanım ya?
İsraf iyi değildir arkadaşlar.
Nasıl tadı?
Güzel.
Güzel.
Çok iyi.
Beğendin mi? Güzel diyorsun.
Pelin gibi favori yemek sevdiğim için bu benim favori zeytinyağlım.
Bu da güzel.
Efe hakkında abi kısa kısa bilgilerimiz var.
Nedim alttan tire T R hoş geldin.
Hemen onlara geçiyoruz. Efe Uygaç'ın Efe dışında ikinci bir adı daha varmış. O da İsmet.
Aa babam! Gerçekten mi?
Evet.
Efe benimle evlenir mi ya?
Dur bir ya.
Benim bir ahtım var.
<laughs>
<laughs> Ahtım derler ona, neyse.
Abi gözde niye bu kadar şeker ya? Her şeye verdiği tepkiler çok high.
İleride evleneceğim kişinin adı İsmet olsun istiyorum.
Gözde çok şeker.
Çünkü Gözde'nin babasının adı İsmet, annesinin adı İsmet, kocasının adı İsmet, çocukların adı İsmet.
Çünkü annemle İsmet, annemin adı İsmet. O yüzden kocam da İsmet olsun.
Kendisi bin dokuz yüz doksan altı yılında doğmuş ve doksan altı yılında hastanede doğan en uzun bebekmiş. Tam elli dokuz santimetre boyunda doğmuş abi.
Vay be.
Yaşı tutmadı. Evlenemeyeceğiz.
Tam elli dokuz santimetre boyunda doğmuş kendisi.
Oha.
Evet, biraz uzun yani.
Nasıl çıkmış lan o kadar? Böyle bir şey oğlum.
Ben de dört buçuk kilo doğmuşum.
Oğlum millet bu kadar doğuyor sanırım.
Ben de çok zor çıkmışım biliyor musunuz arkadaşlar?
Oha.
Ben annemin karnında on ay kalmışım.
Son olarak
on, on, on. Doktorlar demiş ki çıkmıyor. Çıkmıyor. İçeride kaldı, çıkmıyor demiş yani. Orada ben tık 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 annemin karnını anlamışım tabii ki. Her şeyin neyin nerede daha güzel olduğunu. Dünya diz. Şu an dünyaya diz attım. <laughs> Aynen, yemin ediyorum. Doğduğumda herkes Türkçe konuşuyordur. Mimi geldi aklıma. <laughs> Yok şaka. Vatanımı seviyorum, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Dünyaya diss atan Anna.
abi kendisi ortaokulda TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarına katılmış.
Vay.
Yani sayısal zekası çok yüksek bir insanla karşı karşıyayız.
Sonuncu olmuş diyormuş.
Bu sayısal zekası ile Türkiye'nin en büyük bilim insanlarından birisi olmayı elini tersiyle iterek yayıncı olmaya karar vermiş.
Bu arada şu an bana Turkcell mesaj atmış arkadaşlar. Yayında geçenlerde Turkcell'le hani olumsuz yorum yapmıştım. Şimdi kusura bakmamalarını rica ediyorum. Hala ilgileniyorlar benimle. Ee, ama problem sanırım farklı bir şey demiş ve buradan Turkcell'e teşekkür ediyorum. Öpüyorum.
Helal olsun.
Helal olsun.
Ben
Ve bu arada Turkcell'e de E, yazan tüm fan hesaplarım aşkımsınız.
Böyle hayat daha güzel. Ne uğraşacaksın sayılarla, analitik bilmem ne. Zor işler yani. Gerek yok.
Sevgilerimizi iletelim buradan.
Çok güzeldi bu arada. Lezzetliydi.
on üzerinden bu favori yemeğe kaç puan
on. on verdim.
Ee, ben çok bayılmam ama mesela şırdana beş verdiğim ortamda şuna da beş veremem. yedi.
Minimum yedi, öyle çok da büyük böyle cafca bak. Sarma olsaydı dokuz derdim.
dokuz puan.
dokuz puan verdik.
Evet, aynen.
Efe'yi de içine katarak dokuz veriyorum.
Efe'yi katma, sadece dolma.
sekiz buçuk.
Efe'nin çok bir ağırlığı yok galiba.
<laughs> Yok. Eğer ki hani Efe'yi katmadan verirsem beş.
Moralim mi bozulacak?
Tamam,
Benim yemeğimi beğenmeyecek. Ama ben yemeğimi beğenmelerini beklemiyorum.
Yok, hayır, hayır,
Hayır,
Yemeğimi beğenmelerini beklemiyorum zaten. O bana özel bir şey. Sövmeyin chat.
Son kişi Anna Deniz'in en sevdiği
Allah'ım ne olur sushi falan dememiş olsun lütfen.
yiyecek biliyor.
O seçer öyle cins şeyleri. Gerçi tanımıyorum da niye böyle.
Ama haklısın.
Varsayım.
<laughs> Ya sushi değil de.
Ya.
Anna Deniz Yelkova. Şarapova'ydı o, pardon. Tenisçi vardı bir tane böyle.
Maria Sharapova oldu mu?
Bayağı iyiydi kadın.
Tam olarak bu değil aslında da.
Lütfen Burger King sev. Lütfen McDonald's sev. Lütfen.
Gözde.
Dondurma mı seviyormuş gerçekten? En sevdiği yemek Steve Jobs gibi elma gibi bu muymuş yani?
Dondurma mı bu? Evet, dondurma.
Dondurma mı? Ne bu?
Dondurma.
Parfe.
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 Daha önce parfe yemedim.
Abi önündeki vanilyalı yoğurtlu parfe kendisine en sevdiği yiyecek bir tatlıymış.
Kız elit.
Evet.
Ne oldu ya?
Bu da mı hazır?
Ya ev yapım bu.
Oha çok güzel.
Ha?
Teşekkürler arkadaşlar.
Oha. Çok güzel.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hmm.
Beğendin mi?
Evet, ben bunu galiba ve galiba çileklisini yemiştim.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hmm. Bu kaymaklı dondurmaya benziyor. Çok az farkı var.
Hmm, çok güzelmiş lan.
Hı hı.
Bir de bu kadar.
Evet, evet, evet.
Çok iyi geldi bu var.
<laughs>
Ay çok iyi.
Yani güzel. Böyle hafif tatlı ama hani böyle yemek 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 istersin ya. Doymak istersin. Böyle çok yiyip doyacağın bir şey değil bu.
Anna Deniz'in abi bir temizlik takıntısı varmış.
Ha, bende de var.
Kendisi her gün evi süpürüyormuş. Bu artık alışkanlık haline gelmiş. Bunun yanında her gün yatağının çarşafını değiştiriyormuş. Yatak çarşafının hep pürüzsüz olmasını istermiş. Her gün yatak çarşafı değişir mi ya?
Pürüz niye oluyormuş ki?
Çok titiz bir insan.
Temiz, pürüzsüz değil.
Ama hep güzel olur yani.
O kadar mı diyorsun?
Hep böyle iyi hissedersin yatağa girdiğinde. O yüzden güzel. Bildiğin kaymaklı dondurma oğlum bu arada yani.
Ama diğer olayı anlatmamış.
Az önce saydıklarını yapıyorum ben de böyle.
Çok ilginç.
Her gün değil. Evet, her gün kesinlikle çarşaf değiştiremezsin her gün ya.
Ha.
<laughs> Çok yorucu bir şey çünkü.
Ev temizliği mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet, her gün süpürürüm evi. Belki de fark etmişsindir. Hep var böyle bir şeyleri temizleyeyim, temiz olsun falan.
Oha, diğer olayı... Aha, anlatacak mı?
Yapıyorum yani çok.
Vallahi fark etmedim hacı. Şu masanın üzeri birazcık pis biliyor musun? Ona da bir el atsam mı acaba bir bak.
Oo, çok güzel şakalar bunlar. Tatlı espriler.
Tamam tamam. İkinci bilgi, ikinci bilgi.
Evet.
Bir Anna Deniz anısına hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Maşallah Batuhan'cığım.
Var mı bir tane daha?
Lise yıllarında Anna Deniz teneffüsteyken tuvalete girmiş.
Batuhan'cığım afiyet olsun, afiyet olsun.
Peki.
Kabinin içindeyken koluna bir şey damlamaya başlamış. Kendisi önce ne olduğunu anlamamış, sonra daha çok damlamaya başlamış.
Ah!
Üzeri neredeyse sırılsıklam olacak dereceye gelmiş. Sonrasında anlaşılmış ki üst kattaki tuvaleti borusu patlamış.
Üst kattaki tuvalet alt kata damlatıyor. Allah belanı vermeye.
Alexander üzerine.
Düşmüş mü hepsi?
Üst kattaki tuvaletin borusu patlamış ve hepsi
Allah'ım.
Ya çok
Anna Deniz'in üzerine.
Allah'ım.
abartmışsın Burak ya. Abi Burak çok abartmış.
Oo, çok kötü bir hikaye bu ya. Çok üzüldüm şu an.
Hayır bir dakika itiraz ediyorum. Burak çok abartmışsın. Burak çok abartmışsın. Ben hikayeyi böyle anlatmadım ya. Böyle mi anlattım ya acaba? Hayır Burak çok abartmışsın. Hem Burak tüm okulun şey boku üstüme düştü. Yıkandım, duş aldım içerisinde. Böyle mi anlatmışımdır? Neyse Burak haklıdır ya, böyle anlatmış olabilirim. Çünkü gerçekten çok feci bir olaydı. Evet çok iyilik bir olay. Evet bu olay bu şekilde. Yaklaşık olarak bu şekilde yaşandı arkadaşlar. Evet bu olay bu.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sırılsıklam olana kadar beklemiş miyim?
<laughs> İşte bu soruyu
Kaç kişiydik? Beş kişi.
Beş.
Neden iki tane bok hikayesi anlattın bize?
Ya bir de lise yılları andın mı? Arkadaşların...
Ya burada bir şey yiyorum. Bu hikaye an...
Ha pardon hacı. <laughs> Oğlum kızın, kızın hikayesi ben mi seçtim?
Yine yine bir bok muhabbetine döndük. Niye böyle oluyor hep ya?
Allah Allah.
Bir kere bence sen sordun ve o bunu anlatmaya başlamadı. Sen özellikle böyle tuvaletli bir anı istedin.
Ya yürü git lan, öyle bir şey olur mu?
Ya yemek var önümde ama niye hep tuvalet anıları geldi ki yani?
Kanka yemin ediyorum hepsini onlar anlattı. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Kafi yayın ben gider.
Damlamış insanlık hali.
Peki tamam.
Olabilir abi.
Ya olabilir.
Senin hiç olmadı mı böyle bir şey?
Her, her, <laughs>
Oldu ya.
herkesin üstüne bok düşebilir yani.
Yüzme antrenmanından çıkmışız. Kabine girdim, üstüm başımı değiştireceğim. Lağım borusu varmış. Abi boru bir patladı. Kıyafetlerim, okul kıyafetlerim. Abi kabinden bir çıktım bok içinde böyle. Eve nasıl döndüm biliyor musun?
Nasıl?
Mayoyla.
on üzerinden alacağım parfeye kaç puan veriyoruz? Bir favori yemek olarak puanlıyoruz tabi.
on ver. Bak bir, ya ma- tabağı bitirmişsiniz hepiniz. on puanınızı alacağım.
Yedisi var.
Ne?
Yedi ya.
Parfeyi pek beğenmedim ben. Kaymaklı dondurma bence daha güzel. <laughs> Ve yemek de değil yani. Pek o yüzden üç puan veriyorum üzülerek.
Sekiz.
Haklı
Bu çocuk zaten hain. Yani biz bunu daha bir buçuk sene boyunca sevmiyorduk, hatırlıyorsunuz. Hain zaten, o vatan haini tip değil mi? O değil mi vatan haini seçtiğimiz? O değil mi? O hain zaten. Ona üç puan vermesi normal. Ona koymuş koymuş. Onu zaten sevmiyoruz. Onun, onun üç puanı biz on puan yapalım. O hain... Vatan... Hayır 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 on beş Temmuz falan değil. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bizim aramızda hain diye bir muhabbet vardı ta bir buçuk sene önceden. Ben onu bir buçuk sene önceden zaten çözmüştük yani. Lan şırdanla puanlarım yakın. Abi şırdanla puanlarım yakın ya. Şırdana bok gibi dediler ya.
mı diyorsun? Hakikaten de bir insanın en sevdiği yiyeceklerden birisi olabilir mi?
Ya öyle Allah'ım bu neymiş değil.
Tövbe estağfurullah.
Daha güzelleri var. Ama çok iyi.
İki.
Cancım bölümümüzün sonuna geldik. Buradan bu bilgileri veren bütün yayıncılara teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Çok thank you.
Buradan bütün yayıncılara selamlarımızı iletelim efendim. Bilgiler için de kendilerine teşekkür
Ben iki kişiye selamımı iletmiyorum. Kalan herkese selamlarımı iletiyorum. Bana düşük puan verenler tamamen elendiniz gözümde.
ediyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı abi? Yavaş yavaş kapatıyorum bölümü.
Tamamen elendiniz gözümde.
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu bölüme like atarsanız, beğeni atarsanız
Kusacağım şimdi. Burki daha çok yemek bölümü çeker, ne
Hayır, hiç hak etmiyorum.
dur dur.
olur atın. Bak kolay kolay ben bunu demem.
Hiç hak etmiyorum.
Bu bölüm arkadaşlar yüz elli bin beğeni gelirse YouTuber'ın en sevdikleri yemeklere tepki veriyoruz.
Hiç hiç hiç. Mm-mm. Mm.
Çok iyi ya.
Benim yoğurtlu parfüm... Dur beğenelim. Çok beğen... Yani evet beğenelim. Benim yoğurtlu parfümümü beğenmediler. Vanilyalı. Ee, kendileri tamamen kendi bilirler. Tamamen kendi zevk, zevksizlikleri. Toretto elli T L yollamış. Tore, şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben de herkese selamlarımı iletiyorum. E, Tore elli T L yollamış. Tore'cim teşekkür ediyorum. Hoş geldin canımsın. Mehdi demiş ki dua gibisin. Bana ne vakit ne bana ne vakit seni ansam bir huzurun içine düşüyorum demişsin. Mehdi'cim çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin bebeğim. Barışcan on sekiz altıncı ayını kutlamış. Selamun aleyküm yayınlar nasılsın prenses ablam demiş. Çok teşekkür ediyorum Barışcan'cığım, altıncı ayın kutlu